Divana hoş geldiniz. Sağlığınız ve güvenliğiniz için tüm önlemler divana ilk adım attığınız anda başlıyor. Ve o andan itibaren her detaya dikkat ediliyor. En içten karşılamamız mesafeler korunarak gerçekleştiriliyor. Girişler dahi cep telefonuyla temassız bir şekilde yapılabiliyor. Kalemden oda kartına kadar hepsi tek kullanımlık olarak size sunuluyor. Check-in işleminden sonra cep telefonunuza hijyen tedbirlerine yönelik bilgilendirme gönderiliyor. Ayrıca resepsiyondaki QR kod okutularak hijyenle ilgili birçok detaya da sahip olunabiliyor. Sosyal mesafe kuralları her alanda geçerli kılınıyor. Asansörün dışında ve içinde olmak üzere odanıza ulaşıncaya kadar güvenliğinizi sağlayacak yönlendirme ve uyarılar yazılı ve görsel olarak size sunuluyor. Tek kullanımlık kart ya da cep telefonuyla giriş yaptığınız odanızda divan konforu en üst düzeyde tutuluyor. Tabii bunun yanında hijyen önlemleri de. Minibardan televizyon kumandasına, ihtiyaç duyduğunuz yedek ürünlerden odanızın temizliğine dair tüm bilgileri içeren QR kod uygulamasına kadar her şey sizi düşünerek organize ediliyor. Güne güzel bir başlangıcın sırrı güzel bir kahvaltı. En lezzetli ve zengin kahvaltı çeşitleri en hijyenik koşullarda sizin için hazırlanıyor ve yine aynı hassasiyetle sizin tercihlerinize bağlı olarak servis ediliyor. Yeni bir hayata adım atacak çiftler içinse hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. İş hayatı hız kesmiyor bizim çalışmalarımızda. Tüm teknolojilere sahip konforlu toplantı odalarımızda sosyal mesafe kuralları santimine kadar hesaplanıp toplantıların en hijyenik şekilde yapılması için tüm hassasiyetler gösteriliyor. İşte günün yorgunluğunu atmak için iyi bir fırsat. Sağlığımız için hayatımızda spor aktivitelerinin ayrı bir yeri var. Bu yüzden spor salonumuzda sağlığınızı riske atabilecek tüm tehditler ortadan kaldırılıyor. Bunun güvenini hissetmeniz için de personelimizin bu konudaki duyarlılığı her adımınızda karşınıza çıkıyor. Ve işte beklenen an. Divanın nefis yemekleriyle buluşma anı. Divan şeflerinin özenle hazırladığı yemekler her zaman hijyen kurallarına özen gösterilerek hazırlanıyor.
Bu lezzetler şefin elinden çıkıp masanıza servis edilene kadar her türlü sağlık kuralı harfiyen uygulanıyor. Size de Divan gibi böylesine güven dolu mekanlarda hayatın renkli anlarını yaşamak kalıyor. Çünkü divan demek, güven demek.